on beş ton beş yüz elli bin lira. Bu nedir ya? İnsanların gırtlağının elini çeksin artık bunlar ya.
Verirse direktman reisin göbeğini göbeğine.
Eğer zam gelirse ben de vereceğim.
Vallahi sen beni kameraya alma baba. Ben sıkıntılı adamım. Kafam basma.
Gelen be Kırkağaç yolu bitmedi. Hala yarım. Ne araba kaldı, ne ön takım kaldı, ne bir şey.
Ben altmış dört yaşındayım. Ben bu zamana kadar sol partiye oy vermedim. Ama bu saatten sonra hep sol parti abi. Vallahi billahi ölümünü sol partiye.
Cengiz Ergün.
Ferdi. Değişim iyidir.
Eşim. Öyle karışmayız.
Ferdi mimar, genç, dinamik, her şeyi yapar.
Ya biz bileceğimize gideriz.
Cengiz Ergün. İzmir'le Manisa'nın arasındaki farkı görebiliyorsan ondan.
Cengiz Ergün İzmir'de yaşıyor. Ama Manisa'ya oturduğu yerden yönetmeye çalışıyor.
Bana sorma.
Boş bu sene, boş. Neden, neden boş? Allah Allah. Seviyormuş.
Ben buralı değilim, İzmir'den geldim.
Vallahi Cengiz Ergün'e yıldık artık abi biz.
Hiçbir şey yok ki. Saat kulesi dışında hiçbir şey yok yani.